Beşinci isim, yüksek oldu, yüce oldu manasına sema fiilinden veya alamet oldu, işaret oldu manasına veseme fiilinden türemiştir. Allah ismi zatı ile ilgili olarak her iki manada nazara alınabilir ve dolayısıyla Allah ismi, Allah'ın zatıyla ve isimleriyle yüce olduğunu, Allah dendiği zamanda insanın aklına yalnızca önceki dipnotta kısaca ifade edilen hususiyetleriyle Allah'ın geldiğini ifade eder. Cenab-ı Allah zatıyla malum değil, maruftur. İlim kuşatmayı gerektirir ve bilen bilinenden büyüktür. Marifet ise en kısa, en öz manasıyla tanıma demektir. Allah zatıyla tanınır. Onu tanımada eserleri fiillerine, fiilleri isimlerine, isimleri sıfatlarına, sıfatları şuununa, şuunu da zatına birer menfez teşkil eder. Mesela güzel bir yazı, eser, aklımıza yazmak fiilini fiil, yazmak fiili yazar ismini isim, yazar ismi yazarlık sıfatını sıfat, yazarlık sıfatı yazma fonksiyon, kabiliyet ve vazifesini şe'en, bunlar da o yazının sahibini zat akla getirir. Bunun gibi mesela kainat, baştan sona birbiriyle münasebet içinde sayısız eserlerin bütünüdür. Bütün bu eserler yok iken var kılınmakta, yani yaratılmaktadır. Her yaratma fiilinden yaratıcı ismine, oradan yaratma sıfatına, yaratma sıfatından onun münezzehiyetine muvafık şekilde böyle bir sıfata ve kabiliyete sahip olma hususiyetine, oradan da yaratıcı zata uzanırız. Bu seyahat, akıl ve tefekkürle zihnen olabileceği gibi, bilhassa tasavvufta sistemleştirildiği şekliyle kalp ayağıyla, gönlü günahlardan, Allah'ın dışında her şeyden masiva temizleyerek, müşahede ve mükaşefe yoluyla da olur. Belki en salim, özellikle ilimlerin çok fazla geliştiği, aklın ve ilmin öne çıktığı günümüzde çok daha önemli, her bakımdan daha cami, kapsamlı bir yol olarak insanın mutlak kudret karşısındaki mutlak aczini, mutlak servet veya zenginlik karşısındaki mutlak fakrını idrak ve dolayısıyla parlak bir ayna veya şeffaf bir su damlacığı mesabesindeki bu idrakte yansıyan mutlak kudret ve servete karşı mutlak şükür, bunların sahibine ulaşma, ayrıca başkalarını da ulaştırma adına mutlak şevk ve onun eserleri üzerinde tefekkür yoluyla da gerçekleşir.